Ev böyle. Şöyle bir döneyim de. Koca bir salon. Burası yatak odası. Karşısı banyo. Bu kadar. beş yüz yetmiş diyelim. Bir, bir Airbnb'nin komisyonu da var ama manzara güzel. Motor orada. Burası köy. Mavi ev neredeydi ya? Ev sahibi mavi evde oturuyormuş. Ne yapıyorlarsa bir çıkış dışarı çıkıp gezeyim ya biraz. Gölü görebiliyor musunuz? Göl mü herhalde? Nehir mi? Göl mü? Neyse. Hava kararmadan diyeceğim ama on bire doğru kararıyor hava. Bir şöyle bir yürüyelim olmazsa. Hadi görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat yedi. dört dakika var. Ee, öğlende sabahleyin çekmiştim galiba. Çektim evet. Ee, yağışı. Sağanağa yakalandım. Islandım. Bir buçuk saat bekledim. Sonra tesadüf seksen küsür kilometre ötede beş yüz küsür liraya ev buldum. Geldim. Motor orada. Hemen eşyalarımı astım. Kurumaya. Ee, Norveç'te her taraf su, göl çok ama görüyor musunuz? Yine de yağmuru biriktiriyorlar. <coughs> Küçük kepçe. Daireyi yeni dö- döşemişler. İkinci müşterisiyim onların. Yeni katılmışlar Airbnb'ye. <clears throat> Burada ne yapıyorlar onu bilmiyorum. Bir çıkıp biraz köyü dolaşayım dedim. <clears throat> Burada ne yetişiyor? Bir şey yetişmiyor çünkü camlar kırılmış. Evet. Bakımsız. Merhaba. Okey. Ay, şey, pardon. Ee, ev sahibimle karşılaştık. Dedi bir şeyler sordu. Ee, Google çeviriyi açtım. Norveççe yazdım ama Almanca konuşuyormuş. Anlaşamadım. Yani söylediğini tabii Norveççe çevirdiği için anlaşamadık. Sonradan fark etti. Almanca. Neyse. Uzun mesafe, uzun iş. E, oturmaya çağırıyor. Bizimle oturmak ister misin diyor. Barbekü, bira. Dedim onlar beni bozar. Dedim. Mesela beraber oturmak ister misin dedim. Olur. Neden olmasın? Tavuğa bak. Değil. Horoz mu? Bak bunun kokusunu duymuyorsunuz ha. Oh mis. Çıra mı bu? Çam mı? Çam başka. Ne olacak? Taze taze. Değil mi? Oh mis. Şuraya götüreyim biraz bunlardan. <coughs> Ha. Hatta hemen bir çekeyim gönderen. Ay pardon. Ay düşüyordu az daha. E, kamera, telefon. Hop, ben de düşürüyordum. Kusura bakmayın sallantı için. Ay pardon, ters tutuyor. Ters tutmuyorum telefonu. Kafayı yedi. Kafayı yedirtiyoruz telefonlara. Telefonda zaten e, yağmurda kafayı yedi. İnşallah bir şey olmamıştır ama artık onu eve gidince kurutma makinesi tutacağım biraz. Sonradan normalleşti. Görüyor musunuz manzarayı? İnşallah görüyorsunuzdur. Bu niye? Şöyle kapatalım. Ha. Şimdi oldu. Neyse, ne diyordum? Buradan gelmiştik. Ee, şu karavanı görüyor musunuz? Ee, ne kadar görünüyor? Bilmiyorum şu anda. O karavanda kalacaktım güya. Yani onda kalacağım diye geldim. <clears throat> Şeye doğru yol yok galiba. Evet, yok. Orada kalacağım diye geldim. Şu beyaz evin önünde durdum. Bip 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 dedim çünkü beni bekliyordu. Baktım çıkan yok. Oradan geçen biri dedi ki ee, dedi şu mavi evin orası dedi. Oradan tekrar geldim buraya. Bip bip dedim, hemen kadın çıktı dışarı. Kadın dışarı çıktı hemen. Neyse, gerekli itimadı gösterdi sağ olsun. Şuraya çeken mi? Müsaade var mı? Biraz kamera sallanabilir. Aslında biraz daha büyütsem şöyle ne güzel olur ha. Yolda güzel yerler vardı. Burada çirkin yer yok da. Bak gene unuttum. Bazı şeyleri tekrarlıyor olabilirim. Ee, hepsini, bütün videoları izleyenler için. Ama ilk defa izleyenler için ara ara böyle şeyleri tekrarlayacağım. Ne söyleyeceğimi unuttum bu arada. Evet, benzinlikte durmuştum. Bir buçuk saat bekledim dursun diye. Bu arada etrafta da etraftaki kasabaların hava durumuna bakıyorum. Nasıl vaziyet diye. Yarın ya bu akşam işte zaten saat az önce yedi yağmur durdu. Ama ıslak olacaktım. Nereye gidecektim? Nerede kalacaktım? Bulduğum yerde yerler ıslak olacaktı. Çamur mu olacaktı? Aklımda bir sürü soru vardı. Mecbur kaldım buraya gelmeye. E, konumunu eklerim. Biraz içerilere çıktım. Güneydeydim. Güney uçtaydım. Yukarılara çıktım mecburen. Yani güney kısmının ortası diyebilirim. Star neydi? Stargaven. Ay, vallahi şu isimleri hala şey yapamıyorum. Şuradan hemen beraber bakalım. İnşallah görürsünüz kamerada. Yok, bir şey vermeyeceğim. Bir şey vermeyeceğim. Boşuna gelme. Şöyle hemen büyüteyim. Bakın, görüyor musunuz? Şöyle yan çevireyim. Güya şu kıyıdan gidecektik. Nereye kadar? Hemen onu da göstereyim. İsmini unutuyorum. Starlı bir şeydi ya.
Ha, Stavanger. Stavanger'e gelmeden sağa dönüp Lysebotn'a gidecektik. Bu Preikestolen. Oraya gideceğiz. İlk durak. Ama içeri girdim ya şimdi. E, motorhaneye akıl danıştım. Dedim böyle böyle. Hani bu saatten sonra ben buradan Lysebotn'a geçmek istiyorum. F V kırk dördü feda etsem olur mu dedim. Fikir danıştım. Zaten sen gideceğin kadar gitmişsin, zaten geri dönüp yolu uzatma boşuna dedi. Ee, yarın bu taraflarda yağmur görünmüyor ama çarşamba, perşembe gene yağmur gösteriyor bu taraflarda. Onun için yarın e, güneş dörtte doğuyor. dört civarı. Niyetim benim dörtte yola çıkmak. Yani şu yağmurlu ortamdan uzaklaşıp biraz kuzeye gitmek. Yani gidebildiğim kadar tabii. Bir daha yağmur yağarsa ev bulmak sorun. Ne yapacağım bilmiyorum. Buradan nereye gidiyor onu da bilmiyorum ama şurada bir yol var. Hadi hızlıca gidelim. Yani durumlar karıştı. Aksilik de inşallah yanlıştır. Bir yarın e, hava durumunu açık gösteriyor. Ondan sonra bir hafta boyunca, hatta on gün, yani telefonun hava durumunu gösterdiği kadar full yağmur. seksen, yetmiş, otuz, elli yüzdeliklerde. Of ki ne of. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Geçen evvelki Avrupa gezimde sık sık söylemiştim. Çift yağmurluk alın diye. Altı çift var, üst yok. Bu şimdiki kullandığım yağmurlukta memnundum. Ama sana bir yedim, bir yedim. Of vallahi. Çift yağmurluk arkadaşlar. Çift. Ha diyeceksiniz ki yerim yok. Gerçi benim vardı. Bulurdum illaki bir şey bir şekilde. Of. Bakalım. Allah'tan e, göğsüm ıslanmadı. Zaten tedbirimi aldım. İçime naylon çöp poşeti geçirdim kafamdan içime. Onun üstüne gittim e, montumu. En azından göğsümü korudum. Ama kollar ıslandı. Ya şey de e, söyleyeyim. Montumun da kolları ıslandı. Eldiven yedek aldım. Bak her şeyin yedeği var. <laughs> Yağmurluğun yok ya.
Ey Allah'ım yarabbim. Kışlık eldivenim vardı. Bayağıdır. Ne bayağıdır. Bir kere kullandım. Bir daha da T Rika marka. İlk motor ilk başladığımda almıştım. İyi ki almışım. Onu kullandım. Öbürünün astım şimdi kuruyor. Kurursa tabii. İşte böyle arkadaşlar. Yani macera. Al sana macera. Ha. Bak inanın ki şu üstüm ıslanmasaydı kollarım bacaklarım buraya özel olabilir mi? Devam ederdim yola ya. Niye etmeyeyim ki? Ha nihayet. Bunu buraya niye bıraktınız ki? Oo, iyi ki gelmişim bak. Burası çekilir mi? Aa, hangi anlamda? İki anlamda da çekilir.